Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak başın sağ olsun Türkiye'm. Türkiye'de meydana gelen yangın faciasında birçok vatandaşımız hayatını kaybetti. Yaralılar var. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Yani hani sözün bittiği yer, tatildesin, çoluğunla çocuğunla işte kış tatilindesin. Kaldığın yerde, konakladığın yerde yangın güvenlik önlemleri alındı biliyorsun ya da işte gerekli güvenlik tedbirler alındı biliyorsun, yangındır, diğer durumlardır. Fakat bir gece yarısı saat 3.30 gibi 4 gibi uykundan alevlerle, yangınlarla, dumanlarla uyanıyorsun. Çaresizlik. Allah düşmanın başına dahi vermesin çünkü çok kötü bir durum. Bu durumda işte kim var yok hesap verilebilir noktasında bu işin üzerine devlet gitmeli. Yani devlette sorumlular varsa bakandır, odur budur, belediyedir, kurum, kuruluştur, kimdir fark etmez, otel sahipleridir falan. Tüm ama tüm süreç devlet tarafından takip edilir. Sözün bittiği yer. Amerika'yla devam ediyorum. Trump koltuğa oturur oturmaz mega bir projeye imza attı. Mega bir projeyi başlattığını duyurdu. Tam 500 milyar dolarlık yapay zeka oluşum yapıyor Amerika Birleşik Devletleri. Yani bu işin içinde özel devlet, tüm kurum kuruluşlar var. Dünyanın en büyük şirketleri var. Büyük muazzam bir yatırım. Amerika yapay zeka konusunda dünyada bir numara olmak istiyor. Bu işin içinde 500 milyar dolarlık bir yatırım. Çok büyük bir proje. Tabii bunun bir de elektrik tüketme noktası var ki yani öyle bir büyük yapay zeka bilgisayarı kuracaklar ki, sistemi kuracaklar ki Amerika her tarafta, dünyanın her tarafında bu yapay zeka ile olaylara kontrol etme, müdahale etme, dünyada olacak olan olayları yönetme, her alanda çok farklı bir sisteme giriyor Amerika Birleşik Devletleri. Tabii Amerika bu enerji ihtiyacını, yapay zeka bilgisayarın o ihtiyaç duyduğu büyük enerji ihtiyacını nükleer santraller, yeni nükleer santraller kurarak gidermeye çalışacağı söyleniyor. Ve bu işin içinde Japonlar da var. İşte konuşan Japon SoftBank'ın başkanı Trump'la konuşmasında tam 500 milyar dolarlık bu işe para ayırdıklarını, Japonya Amerika öncülüğünde dünyada çok büyük bir yapay zeka projesi inşallah insanlığın iyi yönde adım atacağı bir proje olacaktır ama işin içinde Johnny'ler olduktan sonra hiç de böyle umutlu bakamıyoruz. Amerika bu yapay zeka alanındaki yapacağı yatırımla beraber dünyada çok daha büyük kaosları çıkarma adına adımlara hız verebilir. Biz de kendi yapay zeka ağımızı, kendi yerli ve milli yapay zekamızı ve dahi dost kardeş diyarlarla, yani Azerbaycan, işte diğer Türk devletleriyle, İslam devletleriyle, Müslüman olmayan devletlerle beraber bu yapay zeka ağını bizler de oluşturmalıyız. Yolun daha başındayız. İnşallah hızlı bir bu süreci hayata geçiririz. Çünkü bu iş küçük ölçekli bir yatırım değil. Aha da bakın, Japonya Amerika'ya 500 milyar dolar para verecek.
Hani ben şunu diyorum, Japonya kendisini koruma adına Amerika'ya bir nevi rüşvet veriyor. Öyle bir durum. Trump'a al sana 500 milyar dolar, ben Japonya beni Çin'den, Rusya'dan, oradan buradan koru. Kuzey Kore'den koru parası. Çünkü Japonya ve Rusya arasında Kuril Adaları krizi var. Rusya işte 2. Dünya Harbi'nden sonra, 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya'ya ait olan Kuril Adalarını benimdir diyerek, tazminat, 2. Dünya tazminatı diyerek öyle söyleyip gidip o adalara el koyduydu. Japonya bunu kabul etmiyor ve son tahlilde Japonya-Rusya arasında Kuril Adaları Savaşı. Kırgızistan'a devam ediyorum. Kırgızistan'dan tartışmalı bir karar geldi. Kırgızistan'da artık sokaklarda kadınlar burkayla ve yüzü kapatan o işte peçe olarak adlandırılan kıyafetle dolaşmaları yasak. Yani başını kapatabilin, başörtüsü olabilir ama sadece gözleri gösteren ve gözü de göstermeyen, komple ön tarafta şöyle bir ne derler delikli kıyafet oluyor. Onunla gezme, peçeyle yüzünü komple kapatma yasaklandı ve sokaklarda dini tebliğ de yasaklandı. Nasıl dini tebliğ? Kırgızistan Başkanı Japarov yaptığı açıklamada 33 fırkaya bölündü. Kırgızistan'da 33 farklı büyük dini yapı bulunmakta. Yani dini mezhepsel yapı bulunmakta, öyle diyeyim daha doğru olur. Dini mezhepsel yapı bulunmakta ve bu bizi 33 parçaya böldü. İçimize birçok ortalığı karıştıran fraksiyonda halkımızı DAEŞ noktasında adımlar atacak yönde örgütleyen durumlar var. Ona binaen bir mesaj Kırgızistan'dan. Şurada gördüğünüz işte yüzü kapatan sadece gözler gözüküyor. Bu yasaklandı Kırgızistan'da. Yani böyle gezemezsin. Başörtün sıkıntı yok. Başörtüsünde sıkıntı yok ama ya ben senin kim olduğunu bilmiyorum. Böyle sadece gözlerini göstererekten dolaşman benim için bir sıkıntıdır dedi Kırgızistan Meclisi. Diğer yasak ise bu burku olarak adlandırılan, genelde bu galiba Afganistanlılar falan bunu takıyor. Afganistanlı kadınlar giyiyor galiba. Baştan aşağı her taraf kapalı. Şöyle gözler ince delikli tül bir yerden bakıyor. Yani gözler de kapalı. Bu da yasaklandı Kırgızistan'da. Diğer taraftan Kırgızistan'da bu Hristiyanlık akımları da var. Yahova şehitleri olarak adlandırılan Hristiyanlık tebliğ yapan durumlar çokça yaşamaya başladığından dolayı da bu yasağın geldiği iddia ediliyor. Yahova şahitleri falan bunlar Kıbrıs'ta da var. Kıbrıs'ta da bunlardan görmekteyiz yani. İşte haftada bir ayin yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ondan sonra insanlara kitaplar dağıtıyorlar, İncil'ler dağıtıyorlar. Tabii bunlar teşvikli. Bu Yahova şahitlerinin dünyanın her tarafında çok büyük bir Hristiyan cemaati olduğu söyleniyor. Her tarafta bu tür adımlar atıyorlar ve hatta ki parasal konuda da işte vatandaşa al sana şu kadar harçlık gel bizim ayine katıl gibisinden olduğu iddialar da var. Bunlar da söyleniyor. Kırgızistan'da bunlar da yayıldığı söyleniyor. Bunu da engelleme adına işte sokaklarda Hristiyanlık tebliği, o tebliğ, bu tebliği yapılamazsın falan. Tartışmalı bir durum, tartışmalı bir haber. Sizin fikriniz, düşünceniz nedir? İşte Kırgızistan'da peçe olmayacak, yüzü komple kapatan burkalar olarak adlandırılan kıyafet olmayacak. Yüz açık olabilir. Kadınlar üzerinden böyle bir yasak.
Bakalım ilerleyen süreçte yoksa bu yasak iyice çok sert bir duruma mı gelecek? Yani Türkiye'nin eski zamanlarındaki duruma mı gelecek? Türkiye'de eski zamanda başın kapalıysa işte okula gidemezdin, başın kapalıysa devlet memuru olamazdın, çalışamazdın. Kadınlar üzerinde hep bu yasaklar vardı. Okuyamazdın, yani üniversiteye gidemezdin, ders alamazdın falan. İnşallah o sürece doğru bir dönüşüm, evrilme olmaz. Kıbrıs'a devam ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden önemli bir ziyaretçi Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'la görüşme. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ulaştırma Bakanı Sayın Erhan Arıklı, Türkiye'de Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'la bir görüşme yaptılar. Şimdi görüşmenin birçok konusu olduğu iddia ediliyor. Yani bu Kıbrıs'ta Akdeniz, Doğu Akdeniz MEP eksenindeki gelişmeler, biliyorsunuz Rumlar sondaj faaliyetlerini Amerika ile beraber yapmaya başlıyorlar. 5. parselle ilgili haber sizlere geçtiğimiz günlerde anlatmıştım. Onunla ilgili detay ilerleyen günlerde anlatırım. Hala hazırda Kıbrıs Rum tarafı işte Amerikan sondaj gemisi 5. parsele gitti. Bizim olmayan tarafta konuşlandı. Yani bizim MEP alanına girmiyor. Türkiye'nin MEP alanına girmiyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin MEP alanına girmiyor ama böyle sınıra yakın bir yerde konuşlandığı söyleniyor. Türk Devlet Haklı bunu tabi adım adım takip ediyor. O bir taraftan Pile konusu. Pile Yiğitler arasında yeni bir yol yapılıyordu. Hatırlayın, geçen sene başlayan bir süreç. Yazın bununla ilgili çokça durumlar yaşandıydı. Bu Birleşmiş Milletler'in ağzını burnunu kırdıydık. Kıbrıs Türkleri BM'nin ağzını burnunu kırıp ara bölgeden kovduyduk. Hatırlayın, büyük bir kavga yaşandıydı. Kepçeler geldiydi. Birleşmiş Milletler araçlarını tutup tutup attıydı. Onunla ilgili yeni bir sürecin devam etme noktasında olduğu, bununla ilgili görüşmelerin yapılacağı söyleniyor. Ulaştırma Bakanı Sayın Erhan Arıklı, Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan bu konuda da görüşmelerin ve Pile konusunda da bir adımın gelebileceği noktasında durum. Ve tabii diğer konular artık ne oldu ne bitti ilerleyen süreçte ortaya çıkacaktır. Göreceğiz. Türkiye'miz, anavatan Türkiye her daim Kıbrıs'ın yanında, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanında. Tabii diğer taraftan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ulaştırma Bakanı Sayın Erhan Arıklı Kıbrıs'ta önemli bir partinin başkanı, yine Novuş Partisi'nin başkanı kendisi. Ve tabii hükümette bulunan partinin 3 ayağından biri. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 3 partili bir koalisyon hükümeti bulunmakta. O koalisyon hükümetinden bir parti YDP'nin başkanı Sayın Erhan Arıklı. Devam. Ve Pile Yiğitler Köyü çalışması dedim. Bir gelişme. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar Pile Yiğitler Köyü'nü yerinde inceledi. Gelişmeler yakın zamanda ortaya çıkacaktır. Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar Pile Yiğitler Köyü arasında yol yapım çalışmalarını yerinde incelemeye gitti. Sizlere her daim dediğim gibi bu çalışmalar devam ediyor. Pile Yiğitler Köyü arası yol bağlantısı, yeni yol bağlantısı yapılacaktır. Kıbrıs Rum tarafının ve Birleşmiş Milletler'in engellemelerine rağmen bu çalışmalar devam ediyor.
Küçük bir yer kaldı. Yani 8 kilometrelik yol tamamlandı. Yaklaşık 10 kilometrelik bir yol olacak. 8 kilometrelik yol tamamlandı. Asfaltlaması bitti. 1.3 kilometrelik bir alan kaldı. Yeşil hat olarak adlandırılan bölge. Sayın Ersin Tatar oraya giderek yerinde incelemelerde bulundu. Orada bulunan Türk ordusundan bilgiler aldı. Gerekli briefing ona verilmiş olundu. Yolun Türk tarafındaki çalışması, ara bölgelerindeki süreç nedir, onunla ilgili Türk ordusu gerekli briefingi Sayın Ersin Tatar'a verdi. Burada fotoğrafta gördüğünüz üzere orada bulunan işçiler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti çalışanları, işte polis özel harekat falan. Bunlar hep Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin polisleri falan, askerleri. Orada bakın yerler melleri var. Yani oradan ayrılmıyor. Yani yolun başında çalışmalar devam ediyor sabah akşam. 1.3 kilometrelik alan kaldı dedim sizlere. Birleşmiş Milletler'in sıkıntı ve sorun çıkardı. Haritayı açıyorum size. Pile Yiğitler Köyü yolu neresi? Bakın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Rum tarafı şurası. Şuraya yaklaşıyorum. Gördüğünüz üzere Yiğitler Köyü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafında, Pile Köyü ise ara bölgede. Bu yeşil hat olarak adlandırılan Birleşmiş Milletler askerlerinin bulunduğu yani silahsız bölge. Silahtan arındırılmış bölge. Orada BM askerleri onların kontrolünde. Bu taraftan Yiğitler Köyü tarafından, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafından yol gelindi. Ve hatta ki Pile Köyü'ne kadar toprak zemin çalışması da yapıldı. Yani toprak yol da yapıldı. Sadece asfaltlanması kaldı. 1.3 kilometrelik alan. Çok az bir yer. Birçoğu gidildi. İşte o az yerde Birleşmiş Milletler hala ayak sürtüyor. Yok efendim gelemezsin şu bölge. Şurada. Şuradan şuraya bakın çok az bir yere kaldı. Görüyor musunuz? Biraz daha yakınlaşayım. Şu yol yapıldı. Yiğitler Köyü'ne olan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafı Yiğitler Köyü olan yer asfaltlandı. Bitti yani. Çalışır vaziyette. Şuradan şuraya. Şurası Pile Köyü. Burası Karma Köy olarak adlandırılıyor. Pile Köyü yani Türklerin ve Rumların karma olarak yaşadığı yer. Hem Türkler var hem Rumlar yaşıyor. Şuradan şuraya 1.3 kilometrelik bir alan kaldı ve işte burada sıkıntı çıkarıyor BM. Birleşmiş Milletler, o kavgayı hatırlayın. Kepçelerle BM'nin arabalarını alıp alıp attıydık. Birleşmiş Milletler askerlerini Kıbrıs Türkleri ağzını burnunu kırdıydı. Bu videoyu hatırlıyorsunuz değil mi? Paylaştım sizlere. Sanırım oraya doğru bir süreç döneceğe benziyor. BM'nin ağzını burnunu kıracak olan kahramanlar bakın burada. Yani hazır oldu bekliyorlar. Kıbrıs Türkleri asla ama asla bağımsızlıklarına halel getirmezler ve bu noktada Kıbrıs Rumlarının da anladığı dilden konuşmasını çok iyi bilirler.
BM'nin anladığı dilden konuşmasını çok iyi bilirler. Yani Türkiye dese ki tamam yıkın dese, ben karışmıyorum <laughs> dese onların ağzını burnunu kırar. Biz Türkiye ile beraber, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye ile beraber bunu tamam ilk daldık, ağzınızı kırdık. Hadi gelin önce bir tıpa masası yaptık. <laughs> Sonra diplomasi masasına geçtik. Normalde Türkler önce diplomasi masasını kullanır, sonra tıpa masasına geçerdi ama Kıbrıs'ta Kıbrıs Türkler böyle bir heyecana geldik ya arkadaş. Yani 74'ten bugüne böyle bir 30-40 yıllık bir ara verdiydik. Ne oldu? Gel bakalım dedik. Ulan senin ağzını burnunu dedik. BM'ye daldık. <laughs> Tekme tokat daldıydı bizim Kıbrıs Türkleri. Oh, güzel oldu. Ondan sonra tıpa masasını yaptık. Daha doğrusu tokat masasından diplomasi masasına geçtik. Şimdi diplomasi masasında bunu çözmeye çalışıyoruz. Çözüldü, çözüldü. Çözülmedi. Aha da kahramanlar hazırda bekliyor. Kıbrıs Türkleri topunun hakkından gelmesini çok iyi bilir. Kıbrıs Türktür, Türk kalacak. Sıkıntı yok. Buralar bize emanet canım. İlginç bir gelişme Amerika Afganistan arasında. Trump, Amerika'nın yeni başkanı, Afganistan'a çağrıda bulundu. Taliban'dan Amerika'nın orada bıraktığı tüm silah sistemlerini, araç gereçleri geri istedi Trump. Verin dedi araçlarımızı. Taliban'dan da Amerika'ya çağrı geldi. Ulan ne aracı? <laughs> Biz bunları ganimet olarak elde ettik. Bizimdir, vermeyiz. Nah veririz. <laughs> Tepesine oturmuş. <laughs> Taliban'dan Trump'a böyle bir çağrı geldi. Trump, Biden yönetimi Afganistan'da yaklaşık 7 milyar dolarlık araç gereç bıraktı. Yani 7 milyar dolarlık araç gereç az uz bir rakam değil sevgili dostlar. Bir ülkeyi baştan aşağı silahlandırma gibi bir durum. Biden yönetimi, Amerikan Pentagon, Afganistan'ın yeni yönetimi Taliban'la bu antlaşmayı yapmış olmalı ki onlara bu silahları bırakıp kaçtı. Çünkü Afganistan bir anda, Taliban bir anda Amerika'nın birçok ülkeye satmadığı bu araç gereçlerin üzerine hop bir anda konu verdi, alıverdi. Çok ilginç bir süreç yaşandıydı orada, hatırlayın. Şimdi Trump bu araçları geri istiyor, Taliban da vermem diyor. Bunlar benimdir. Mecbur muyum vermeye canım? Zıhıysa gel al diyor Taliban. Trump şimdi Afganistan'la uğraşmaz. Oraya çok da öyle bir cephe açma, savaş açma durumu yoktur. Şansını denedi Trump. Ya da işte bak biz sana 7 milyar dolarlık araç gereç bıraktık. Sen bunun karşılığında bize bir şeyler ver. Artık paramı verin. Afganistan'da biliyorsunuz eski Afganistan yönetimi zamanında bayağı bir uyuşturucu noktasında üretim vardı, satış vardı falan. Bilmiyoruz artık. Amerika Afganistan arabalarını geri istiyor. Ve Kerkük. Kerkük'te önemli bir gelişme sevgili dostlar. Türkmenler arsalarına yıllar sonra kavuştu. Saddam Hüseyin zamanında zorla el konulan Kerkük Türklerinin arsaları, arazileri geri alındı. Irak parlamentosu Türkmenlerin arazilerini geri sahiplerine iade etti. Bu konu hakkında Irak Kerkük Türkmen Cephesi eski başkanı ve hali hazırda Irak Milletvekili, Kerkük Milletvekili Erşat Salihi bu konu hakkında bir açıklama yaptı. Beraber dinliyoruz.
Türkmen halkının Saddam döneminde elinden giden arazileri yıllar boyu döndürülmesi için, geri alınması için zorluklar yaşamıştık. Bugün Irak parlamentosundan Devrim Komite Meclisi'nin Türkmenlerin elinden alınan yerlerin iptal edilmesini, ilga edilmesinin kararını Irak parlamentosundan aldık. Türkmen halkının tekrar arazisi kendisine dönmesi için en iyi bir karardır. Türkmen milletinin tarihi, geleceği toprağıyla, nüfusuyla olacaktır. O yüzden Irak Türkmenlerini tekrar tebrik ediyoruz. Rejimler, dikta rejimler Türkmenlerin elinden arazilerini almak için bütün yolları kullandılar. O yüzden bu bizim için bir önemli bir yol haritasıdır. Coğrafyamızı, Türkmen bölgelerini, Türkmen arazileri eğer Irak'ta olsun, eğer Suriye'de olsun Türkmenlerin eline dönmesi en önemlidir. Türkmen halkını tebrik ediyorum. Irak parlamentosunun aldığı kararlar bizim Türkmen milletinin lehine olan bir karardır. Hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun. Irak Türkmen Cephesi eski başkanı ve halihazırda Kerkük Milletvekili Erşat Salihi bu müjdeyi duyurdu. Çok önemli bir gelişme. Yani 50 yıl önce, 60 yıl önce zorla Kerkük'teki Türkmenlerin elinden alınan arazileri, arsaları geri sahiplerine iade edilecek. Sahipleri hayattaysa, değilse zaten onun varisleri, evlatları, eşi neyse onlara geri iade edilecek. Önemli bir gelişme. Türkiye, Kerkük'te, Türkiye, Musul'da, Türkiye, Türkmen diyarında, Türkiye kardeşlerimizin yanında her daim yer almaya devam edecektir. Ve dahi ne diyoruz? Kerkük Türktür, Türk kalacak. Şimdilik haberler bu kadar sevgili dostlar. Sizler için Bilal FZA dünyadan, Türkiye haberlerini, dünyadan önemli, ilginç, değişik, kritik gelişmeleri takip etmeye devam edeceğim inşallah. Bilal FZA Lisan'da da burada sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sizlerden de Allah razı olsun. Videoları beğeniyorsunuz, paylaşıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. O zaman ne diyoruz? Gomçürtmeye, yardırmaya. Bilal FZA ile bodoslama konulara devam. Allah'a emanet olun dostlar.